Rize Pazara Bağlı Kuzayca köyündeyiz. Bizim köyümüzün en eski camisi. Göründüğü gibi restore edilmiştir. Güzel bir el sanatı vardır.
Evet, taşları çok güzel.
İşte gördüğünüz gibi gel. Görüyorsunuz. Eski taştan yapılmış. Çok bir el sanatı, güzel bir el sanatı.
Çok hoşuma gitti ya. Bununla bir ev yapmak isterim abi taştan.
Evet, camimiz özenle, dikkatle insanların hizmetine ve ibadetine açılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Rize Pazar Müftülüğü Kuzayca Köyü Merkez Camii yapımı ilk yapım yılı 1950, 3-4 sene önce işte tadilatı yapılmıştır yani bu camimizin.
Evet, belli, çok güzel.
İşte görüyorsunuz.
Ben çok hoşuma gitti burası.
Burası oturma yeri işte.
Hey maşallah.
Namaz bekleme yeri. Bakalım inşallah. Gel Yakup abi.
Hey maşallah.
İşte burada çay içiliyor, oturuluyor.
Burası oturma yeri mi?
Çocuklarımıza Kur'an dersi veriliyor, talim yaptırılıyor.
Maşallah, subhanallah.
İşte görüyorsunuz. İşte güzel bir şekilde restore edilmiştir camimiz. Bu odunluk.
Tamam, oraya gerek yok.
Evet.
İçeri girelim. Bak açık mıdır? Covid var mı burada?
Covid yoktur inşallah. İşte görüyorsunuz. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Camimiz mükemmel bir şekilde restore edilmiştir.
Hey maşallah. Çok süper.
Evet.
Çok süper bir cami. Maşallah. Buraya kılınıyor değil mi normalde bu?
İlk camimiz burası. Evet, bu ibadete açılmıştır bu camimiz.
Evet.
Çok güzel bir el sanatı.
Vallahi çok süper hakikaten.
Çok güzel bir şekilde yapıldı.
Maşallah, subhanallah.
Yapanlardan, hizmet edenlerden, yardım edenlerden Allah ebeden daima razı olsun.
Amin.
Allah daim etsin inşallah. Burada işte bu mahalledeki, bu mühitteki insanlar buraya ibadet etmeye geliyor.
Evet.
Görüyorsunuz. Çocukluğumuz teravih namazlarında, cuma namazlarımızda hep burada geçti yani. Hep bu camide geçti. Yani çok güzel maziler var burada.
Üst kata nasıl çıkılıyor Yusuf? Üst kata çıkılıyor mu yoksa bak.
Üst kata çıkalım bakalım. Eskiden buradan çıkılıyordu. Şimdi galiba arka taraftan çıkılıyor.
Tamam, burada videoyu kapatalım. Devam edeceğiz.
Bir şey durdur.
Durduralım. Başla.
Önceden camimizin minaresi yoktu.
Hı.
Minare yeni yapıldı. Görüyorsunuz minaremiz yeni.
Evet. Evet.
Gerçekten eski el sanatıyla yapılmış bir camidir yani bu.
Çok güzel, evet.
Yani şimdiki taşlardan yapılmış değil. Yani tamamen el sanatı. Karataş. Ve desenli bir şekilde, güzel bir şekilde restore edilmiştir yani.
10 numara, 10 numara.
İşte gel Yakup abi. İşte görüyorsunuz merdivenler bile orijinal yani. İşte burası minare boyutu.
Görüyorsun inşaat yeni bitti.
Oradan çıkılıyor. Evet.
Allah razı olsun yapanlardan, edenlerden, yardım edenlerden.
Üst katı da bir bakalım.
Burası camimizin üst kısmı. Görüyorsun. Burada teravih namazında bayan bacılarımız geliyorlar. Burada namazlarını kılabiliyorlar.
Evet.
Veya çok kalabalık olduğu zaman üst kat, alt kat dolar. Genellikle yazın dolar. Kışın tabii ki köylerde kimse olmaz. Fazla kimse olmadığı için alt kat yeterlidir. İşte görüyorsunuz. Özenle yapılmış.
Çok şahane.
Hassas bir şekilde. Yani huzur içinde insan.